Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu tekerlekli sandalyeyi götürmek için çıktım. Bugün o yüzden kayıt açtım. Normalde hafta içi çok kayıt yapmama kararı almıştım. Ben bir aracıya teslim etmeyi düşünüyorum ama belki şimdi ihtiyaç sahibi olan arkadaşa da gidebiliriz hep birlikte. Daha belli değil. Gelecek olanlar var. Onların da yerleri hazır. Ee, bunu da oraya teslim ederim Allah izin verirse. Gidenlerden birkaçını zaten çekim yapamadım. Onlara kayıt alamadım. Yani ortam çok müsait değildi. E bunu da teslim ederken bir kayıt alabilirsem, tabi teslim edeceğim ihtiyaç sahibinin değil, onu rencide etmek istemiyorum da. Sadece bu sevincimi sizlerle paylaşmak için bir kayıt açtım. Birazdan orada görüşürüz. Arkadaşlar bu gideceğim, daha doğrusu ihtiyaç sahibi olan kişiyi bulan arkadaşımız, abimiz bir hayır derneği, yani bunlar işte dernek, kendi kurdukları bir dernek vasıtasıyla ulaşmışlar bu ihtiyaç sahibi abimize. Şimdi ben kendilerine teslim edeceğim sandalyeyi büyük ihtimalle. O tarafa doğru gidiyorum. Bu arada orada da kısa bir çekim yaparım büyük ihtimalle. Ee, dediğim gibi burası bir dernek. Zaten bizden öncesinde de bu abimiz, bu abilerimiz e, işte ihtiyaç sahiplerine bu tür ihtiyaçlarını karşılıyorlarmış. Gıda yardımı, işte tekerlekli sandalye yardımı, tıbbi yardım, ne gerekiyorsa yardımcı oluyorlarmış. İşte onun vasıtasıyla biz de Allah izin verirse e, bir şeye vesile olmuş olacağız. Zaten e, fazladan bir sandalyem vardı. Hatta hala iki sandalyem var gibi. E, birini de buraya teslim etmiş olurum. Burası da benim eski doğduğum mahalle, yani eski büyüdüğüm mahalle. Şöyle göstereyim, parmağımla gösterdiğim binaların olduğu yerler bizim bağ eviydi. Yani anneannemgilin, dedemin bağ eviydi. Nasip olursa burada da şimdi oturacağım bir dairemiz var Allah'tan mani gelmezse. Kendi doğduğum mahalleye geldim yani. Kendi büyüdüğüm mahalleye geldim. Doğdum demeyeyim ama. Arkadaşlar biz sandalyemizi getirdik. E, Bereket Aşevi. Yolda bahsettiğim e, hayır kurum burasıydı. Allah razı olsun, bir hayırlı bir işe vesile olmuş abim gel. Bir ihtiyaç sahibi kardeşimizi sevindirmek için tekerlekli sandalyemizi teslim etmeye gidiyoruz. Ee, Ali abim, hocam da aynı şekilde desteklerini esirgemedikleri için kendilerine teşekkür ediyoruz. Ali abi, e, ihtiyaç sahibi abimiz durumu nedir?
İhtiyaç sahibi abimiz e, kendisi bypass ameliyatı geçirmiş. Kısmi felç geçirmiş. Çalışamayan bir adam. Hanımı e, yardımlarla geçiniyor. Gerçekten ihtiyacı olan, evinde hiçbir şeysi olmayan, sadece kauçuk minder üzerinde yatıp kalkan bir ailemiz.
Bu bisiklet Allah razı olsun yardım edenlerden, sebep olanlardan onlar için bir el ayak olacak. Bak ne diyeyim yani insan bu yani bu kadar ya.
Allah sizlerden razı olsun abi.
Amin cümlemize.
İnşallah e, hayırlı bir işe vesile olduk.
Allah razı olsun sebep olanlardan.
Daha niyetimiz Allah izin verirse fazlasıyla dağıtmak arkadaşlar. E, sandalyelerimizin dediğim gibi devamı da gelecek. Hayırsever arkadaşlarımız e, daha gönderecekler. Gelecek kargoda olan ürünlerimiz var. Onların değerleri hazırlanmaya başladı yavaş yavaş. Nasip olursa bunu teslim edelim. Daha öncesinde birkaç tane dediğim gibi teslim ettik. İşte kargoyla gönderdiğimiz ürünler vardı. E, gene söylüyorum, ihtiyaç sahibi abimizi e, yayın yapmayacağım, yani çekim yapmayacağım. Rencide etmemek için. Ama aracı abimle teslim ederken burada bir kayıt alayım dedim. Bu arada Bereket Aşevi yardım etmek isteyenler olursa işte Abdullah Hocam bu arada teşekkür ettim.
Abdullah Keleş hocamla beraber.
Allah razı olsun sizlerden de.
Emekli imamız biz de kardeşim. Allah rızası için bu işleri yapıyoruz inşallah. yüz elli gerçek fakir aileye bakıyoruz.
Maşallah abi, çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar dediğim gibi ulaşmak isterseniz yorumlar yoluyla da ulaşabilirsiniz. Yardım etmek isteyen arkadaşlar şu anda telefon numaralarını görüyorsunuz. Numaralardan yine ulaşabilirsiniz. Biz birazdan tekrar kayıt açarız. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Arkadaşlar sandalyemizi getirdik. Ee, ev burası, ihtiyaç sahibi abimiz buradaymış. Şimdi kendisine teslim edeceğiz Allah izin verirse. E, bu arada evde de bir takım ihtiyaçları varmış, eksikleri varmış. Eğer yardımcı olmak isterseniz ben şimdi kısa bir çekim alabilirsem alacağım. E, o konuda da bana yardım edebilirseniz eğer gene yorumlar yoluyla ulaşabilirsiniz veya Bereket Aşevi'ne bu vesileyle birilerine faydamız olmuş olur inşallah. İyilik paylaşıldıkça çoğalır dedik. E, çoğalmaya devam ediyoruz. Allah izin verirse sesimizi daha da duyuracağız. E, adresimiz burası. Ali abimle beraber geldik teslim etmeye. E, Abdullah Keleş hocamızdı değil mi?
Abdullah Keleş hocam bereket
Bereket Aşevi'nden Abdullah Keleş hocamız yöneticilerinden gene Yusuf Adı abimiz, Ali Adı abimiz sağ olsun böyle güzel bir işe vesile oldu. Bizler de aracı olduk. E, emanetimizi asıl sahibine teslim etmeye geldik Allah'tan mani gelmese. Abi emanetimizi asıl sahibine ulaştırdık. E, Allah şifasını versin. Abim güle güle kullan, günlerde kullansın inşallah. E, en azından bir yaz günü dışarıya çıkabilecek, e, gezebilecek kadar imkan olmuş oldu. Allah razı olsun uğraştırandan da, getirenden de, aracı olandan da. Ben burada kaydı kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Ee, gene dediğim gibi bağış yapmak isteyen olursa yorumlar kısmında belirtebilir. Tekrar ediyorum, yine bu videoda fotoğrafları gözüktü. Fotoğraflarda gözüktü. Telefon numaramız Bereket Aşevi'nden bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bu arada evimizin ihtiyaçları da var arkadaşlar. Yani e, yapabilecek varsa durum olan arkadaşlar bana ulaşabilirler. E, yardımcı olmak isterseniz. Arkadaşlar bugünkü tekerlek sandalyeyi e, emaneti yerine ulaştırdık diye bir video çekecektim. Niyetim öyleydi. Ama e, işte niyet hayır olduktan sonra e, Rabbim bir şekilde karşılığını fazlasıyla ziyadesiyle veriyor. Daha güzel, daha müjdeli haberlerle buradan ayrıldım inşallah.
Biliyorsunuz yaklaşık e, iki aydır falan işsizim. Yani bu işsizlik döneminde bir buçuk ayını falan da işte simit, poğaça vesaire satarak, çay satarak e, rızkımı çıkarttım bir şekilde. Kendimce bir işte tezgah açmıştım falan. Son dönem bir iş beklentisinden dolayı işi bıraktık. Yaklaşık bir buçuk haftadır, iki haftadır çalışmıyorum da. E, haliyle maddi konuda da sıkıntılarım başladı. E, bir yere kadar dayanabilirsin. Bir dayanma gücün vardır. E, bugün bizim niyetimiz başkaydı dediğim gibi. Tekerlekli sandalyeyi teslim edelim. İşte kısa bir video çekeyim niyetiyle gelmiştim. E, ilk önce şundan bahsedeyim. Burada bir torba erzağım var. Poşette şu anda çekim, çeviremiyorum kamerayı da gösteririm. Bir torba erzağım var. Bu erzağı Yunus Emre Çetin kardeşim, buradan kendisine de selam ederim. Bisikletçi arkadaşım. Beraber sürekli kamplara çıktığımız, işte mama beslemeye çıktığımız arkadaşım. Onun sürekli ziyaret ettiği, işte günlük ihtiyaçlarını karşılayabildiği kadar destek verdiği bir nenemiz var. Tek başına yaşayan bir nene. İhtiyacı var haliyle, öyle büyük bir geliri yok. Allah razı olsun, fazla bir beklenti içine de girmiyor nenemiz. Yani fazlasını zaten kabul etmiyor. Yani ihtiyacı kadar olanını arıyor tek başına. Ona Allah razı olsun. E, aşevinden e, yeterince erzak verdiler. Bir poşet dolusu erzak onu uzun süre götürür. O güzel bir haber, o müjdeli bir haber. O mutlu etti beni zaten. Üstüne bir de e, sağ olsun hocamız, aşevi başkanı. Orada yetkili abilerimiz, gene akrabalarım. E, işsiz olduğumu beyan ettim. Böyle böyle geçici de olsa bir işe ihtiyacım olduğunu söyledim. Çünkü kendime de ihtiyacım var. E, herhangi bir para pul, maddi beklenti içine girmedim. Yanlış anlamayın. Sadece işsiz olduğumu, bana iş bulmaları gerektiğini, o konuda yardımcı olabileceklerini sordum. Olabilecekler mi diye sordum. Hocamız da dedi ki bizim senin gibi çalışacak arkadaşlara ihtiyacımız var. Ee, işte yardım toplayıp bağışları dağıtacak, bu işlere koşturacak bir abimize, bir kardeşimize ihtiyacımız var dediler. Ben bu vesileyle oraya nasip olursa yarın işbaşı yapıyorum arkadaşlar. Yani e, çalışma saatleri benim için çok ama çok uygun. Saat on birde gelip üçte paydos edebileceğim bir iş. İşte seni tatmin edecek bir maaş veririz dediler. O benim için büyük artı oldu. Allah razı olsun kendisinden, Abdullah hocamdan da. E, artı yaptığınız işin e, biliyorsunuz bir insan bir işi severek yaparsa verimli olur. Yaptığınız işin sevabı çok büyük. Ben çok böyle özellikle ve özellikle ısrarla aradığım bir işti. Böyle bir işte çalışabilmek gerçek benim için gerçekten büyük bir şeref. Çünkü e, zaten severek yapıyorum bu hayır işlerini. E, Allah razı olsun deyip bir duasını alabilmek mükemmel bir şeydir ki paranızın bereketi de artar. Böyle bir şeye vesile oldu. Bugün niyetimiz farklıydı. İşte ama Rabbim fazlasıyla ziyadesiyle verdi. İnanıyorum inşallah Allah'tan mani gelmezse yarın şartlar netleşecek ve ben işbaşı yapacağım. E, bu saatten sonra artık bundan sonra Allah izin verirse e, gün içinde sürekli hayır işlerine koşturacağım.
Buradan da gene duyurularımı yaparım. E, hayırsever arkadaşlarımız yardım ederse yardımlarını da alırız. Gene makbuz karşılığında dernek adına makbuzumuzu keser veririz. Artı e, en son gittiğimiz evden bahsedeyim. Düşkün bir aile, yani ihtiyaç sahibi bir aile. Evi gördüğünüz sadece o tek odada yaşıyorlar. Ben odanın komplesini çekemedim çünkü içeride eşi vardı, kızı vardı. Abinin kendisinin de yüzünü göstermemeye çalıştım. Tekerlekli sandalyeye oturtturduk. Orada bir kısa bir kayıt aldım sadece. Biraz konuşma yaptım. Yani aileyi rencide etmemek için yüzlerini göstermek istemedim. Evi dışarıdan biraz çektim. İşte biraz da içini odayı çektim. Ee, iyi kötü bir takım eşya verildi şu anda. Sağ olsun gene bir hayırsever abimiz Ali abi vasıtasıyla sağ olsun ulaştırdı. Allah izin verirse bugün evine gidecek. O eşya herhalde o odayı doyurur. Yeter. Ee, gıda yardımlarını da sağ olsunlar bu dernekten karşılıyorlar ihtiyaçlarını. Öyle bir gelirleri yok. Temizlik sayesinde evleri temizliğe giderek geçimini sağlayan bir aile. Gene yardım etmek isteyen arkadaşlar olursa e, o konuda da yardımlarınızı alırız. Sıkıntı yok. Gene dediğim gibi bağış makbuzu karşılığında alıyorum. Herhangi bir nakdi beklentim olmadı bugüne kadar. Daha önceki yardımlarda da aynı şeyi tekrar tekrar söyledim. Ama resmi bir dernek vasıtasıyla çalışacağım. Yetki alacağım, imza yetkisi alacağım. Artık bağış makbuzu karşılığında biz dernek adına bağışlarınızı alabiliriz. Hepinizden Allah razı olsun. Sonuna kadar seyredenler, izleyenlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Dualarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.